Değerli takipçilerim, hepimiz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Neredeyiz arkadaşlar? Kuşlarımızı koyacağımız yeni mekandayız arkadaşlar. Henüz kümesleri getirmedim. Ee, birkaç malzememi getirdim. Şimdi yeni mekanımızın girişi burası arkadaşlar. Aracımızı buraya koyduk zaten. Şu kapımızı çekelim. Kapımızı çekelim. Burası kimin diyeceksiniz? Burası Boran kardeşimin, Boran Aydın kardeşimin. Ee, hemen şöyle göstereyim. Şu komple ağaçların oralar. Kuşları koyacağımız yer bu arada o tarafta. Şimdi o tarafa doğru gideceğiz. Kendisi de aşamasında. Burada bir kardeşimiz var. Hemen şöyle çekelim, kamerayı uzatalım. Evet kardeşim, kendini bir tanıt izleyicilerimize.
Merhaba arkadaşlar, ben Furkan Çorbacı, Rizeliyim. Ee, Boran Aydın'la çalışıyorum. Hüseyin abi de tanıdım, çok on numara bir abimiz.
Kardeşimiz Furkan burada hem köpek eğitimi hem de köpeklerle ilgileniyor. Boran kardeşime destek oluyor. Birlikte ekip olarak çalışıyorlar. Buralar arkadaşlar yapılıyor. Daha yapım aşamasında. Nasip olursa ben de el atacağım. Teknik e, becerilerimizi burada konuşturacağız. Boran aynı zamanda Alman Çoban Köpeği Dernek Başkanı, bu küfetin kurucusu. E, burada yapay havuzlar var. Hemen şu kargıların dibinde arkadaşlar e, büyük bir ırmak var. Buraya bir yere su geliyor e, ama nereden geliyor onu bulacağız. Ve oradan e, aynı zamanda suyu buraya getirip bu havuzu da yapıp burada koyu balığı ve fışkiye sistemiyle güzel şeyler yapacağız. Evet, bu öyle geliyoruz arkadaşlar. Yeni mekanımızda yine burada köpeklerin kaldığı yerler. Body, burada biliyorsunuz Maya'nın yavrularından bir tanesi yine burada. Hemen şöyle geçeceğiz arkadaşlar. Buraya köpek yine padoklar yapılıyor. Ee, bu alan komple arkadaşlar, şöyle arka tarafta dahil buraya ait. Yine burada köpeklerin kapalı alanları var. Ee, fayanslar yapılıyor. Her şey düzenleniyor. Yine burada bakın bazı kuşlarımı buraya getirdim. Ee, yavrulu olanları salmalara koydum arkadaşlar. Altlıklar, ızgaralar burada. Ee, şimdilik buraya koydum. Ee, burada fare sıkıntısı var arkadaşlar. Onu da çözeceğiz. Nasip olursa bazı takım kuşlarımızı buraya koyduk. Arkadaşlar yaklaşık burada yüze elliye yakın köpek var. Yine burada malzemelerimiz var, görüyorsunuz. Bu araba sağ olsun. Ee, neydi bizim çocuğun adı, unuttum aklıma. Ha? Durmuş ha, Durmuş'un arabası. Abi araba köpeğin olsun dedi. Anahtar paspasının altında dedi. Verdi. Arkadaşlar dün e, burası şu gördüğünüz ağaçlar.
Ha bak Hüseyin abi fareye bak.
Ha?
Fareye bak, ölmüş.
Hı, evet arkadaşlar bakın. Fare burada zortayı çekmiş. Tuka kızım. Tuka burada. Junior'ın dişisi. E, bu arada arkadaşlar şu karşı yol direkt e, görüyorsunuz. Şu direkten şu binanın köşeye neredeyse üç metre kalana kadar şu kaldırımın şuranın dibinden böyle geliyor. Durmuş aynı zamanda e, D X G Mobilya tasarım uygulamanın sahibi Durmuş Gül kardeşim. Ee, onun da arkada kuşları var. Onu da çekmiştim. Böyle geliyoruz arkadaşlar. Burayı telle çevireceğiz. Buraya kuşlarımızı da e, dün burası bayağı bir curcunaydı değil mi abicim? E, heh.
Bunları hep kaldırdık ya. Bu odunlar falan var burada.
Dün kardeşim sağ olsun tanıdık kepçeci var abi dedi, hemen çağırdı. Böyle burayı kürüdü. Arkadaşlar kümesleri şu telin e, yasak bölge girilmez yazısını şöyle başlayacağız.
Havaalanının yanı zaten burası.
Burası havalanının yanı arkadaşlar. Kamera sistemi falan her şey havalandan da gözleniyor buralar. Bakın dönerli kameralar bilmem neler, burada her şey var. Ee, buradan başlayacağız. Şöyle arkadaşlar dizeceğim. Karşıya bakacağız. Şöyle karşıya bakacağız.
Büyükten küçüğe doğru.
Ee, büyükten küçüğe doğru aynen.
Büyükten küçüğe doğru kafesleri dizeceğiz.
Şu köpeğin geldiği tarafın açığa doğru da şu karşıya da e, hedefimizi koyacağız. Hemen e, şu yan tarafa da şöyle şuradan şu ağacı içine alacağım şekilde şöyle çevireceğim burayı da arkadaşlar. Buraya bir çift tel alan yapacağım. Buraya da tavuklarımızı koyacağız. Ee, Junior Paşa'yı şurada bir yere koyarız.
Buraya.
Yine aynen şuraya bir yere ayarlarız.
Tel yaparız. Abi tel yaparız böyle gidip.
Aynen. Bir tel yapacağız. Gezecek. Yine burada bir kardeş, yani Durmuş'un köpeği var. Oğlum dokuz aylık arkadaşı. Kaç aylıktı bu?
on.
on aylık.
on aylık daha.
on aylık.
Tor.
Oğlum Tor. Oy paşa paşa paşa. Çok akıllı, uslu, yavrucuk bu.
Evet. Hiç kimseye zararı yok.
on aylık. Eşek bu.
Buli.
Eşek bu, eşek. Eşek. Bütün kayırı küreğe yapılmış. Bu kızımız zaten burada kuş uçutturmuyor maşallah buna.
Şila.
Şila kızımız. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi hedefimizi şurada bir yere yapacağız. Yani şurada bir yere yapacağız.
Gökyüzünü de göster Hüseyin abi ya.
Heh. Burada arkadaşlar bina, hiçbir şey yok. Zaten arkamız havalanı. Benim tek sıkıntım uçaklara çarpar mı benim kuşlar? <laughs> Oradan biraz şey yapıyorum. <laughs> Onun dışında ağacımız var şöyle büyük karşıda küçük şeyde. Şu kenarda ağaçlarımız var. Onlar da gölgelik oluyor zaten arkadaşlar. Ee, yine burada padoklar olacak ileride. Köpek padokları. Güzel şura alan olacak. Çim alan yapacağız burayı komple. Futbol sahası gibi. Köpek eğitimi olacak burada arkadaşlar. Petlatton olacak. Ee, arkasından telle böleceğiz. Yine e, padokların buradan karşıya kadar. Arada e, köpeklerin havalanma yeri olacak. Bu tel kalacak arkadaşlar.
Tel yıkıldı, rüzgarda yıkıldı burası.
Yani rüzgardan yık, branda yıkmış onu biliyor musun?
He.
Branda geliyor ya. O brandaya birkaç çizik atarsak balonluğunu alırız. Onları ayarlarız. Dediğim gibi arkadaşlar Boran kardeşim sağ olsun. Abi dedi ne demek dedi ya.
Burada atmaca sorunu da yok. Karga çok.
Aynen. Arkadaşlar işin en güzel yanı bir de ne biliyor musunuz? Burada karga çok bir. Burada istersek e, tüfekte kullanabiliyoruz. Korkutma amaçlı kullanabiliriz. E, sıkıntı olmaz. Tuka. Gerek sağlam eşek. Yani gayet güzel. Bu odunları zaten kıyacağız. Bunlar da buradan kalkacak.
Şu çardak olacak buraya.
Aynen şuraya da bir çardak yapacağız arkadaşlar. Şu tam alta.
Kuşlar seyretmek için.
İyi şunu da yıkmış. Demiri çıkmış bunun da. Şuraya çardak yapacağız arkadaşlar. Kuşu izlemek için. Tam hedefte karşısında olacak zaten. Bakalım e, açık alan.
Er meydanı olacak burası. Kargalara bak şeyde, dut ağacında. Burası er meydanı olacak arkadaşlar.
Bunlar yavru da.
Kümesleri önce şu altlara koyayım dedim ama akşam e, öğleden sonra güneş çok vuruyor arkadaşlar. Şu karşıya dizelim diye düşündüm.
Şey var Hüseyin abi. Bu şey bizim çimler var ya.
Ve onları da uzatırız. Ya olmadı böyle de koyarız.
Çimler zaten suyla suyla koyalım.
Fark etmez. Arkasına tel çekip oraya da yaslarız. Fark etmez.
Ha, oraya da
Nasıl işimize gelirse koyarız. Alan şey zaten. Sıkıntı olmaz orada. Ne olur eğer böyle koyarsak abicim, bu tarafa koyarsak. Arkadaşlar siz de yoruma yazın. Bu taraf mı, bu taraf mı, tel mi diye. Arkası korunaklı çünkü tel olursa. Ee, buradan olursa yine tel çekeceğiz ama arkası boşluğa bakacak. Ee, bilmiyorum nasıl olur. Buradan biraz gölgesinden faydalanır sabah. Ama öğleden sonra yine güneş oluyor.
öğleden sonra vuruyor. Yine güneş vuruyor. Hep.
Yine güneş vuruyor. Her halükarda öğleden sonra güneşte kalıyor arkadaşlar. Yani bakacağız. Yorumlara da siz de yazın. Ağaçların dibi mi olsun, burası mı olsun? Yorumlarınıza ekleyebilirsiniz. Buraları daha düzelteceğiz, düzenleriz. İşte bir şeyler yaparız daha geldikçe, burada boş durmayız. Yeni mekan burası olacaklar. Arkadaş burası olacak arkadaşlar. İşte girişimiz orada zaten. Aracı gördünüz. Ee, boşluk, güzel. Yoldan uzak. Araba sesi yok. Ee, gürültü yok.
Bina yok.
Ya bina yok. Yani gayet de aynen aynen güzelce olacak.
Kuşlar rahatça uçabilir.
Ondan ürktü bundan ürktü demeyeceğiz. Bakalım güzel kuşlar izleyeceğiz. Yeni başlattığımız yavrular artık burada alıştırabilsek burada uçuracağız. Buradan daha çok giden olur. Geri giden olur kuşlardan oraya uçurduğumuzda gayrı kaçar.
Gider mi Hüseyin abi?
Gider, rahat gider abicim. Olur. Gidip oradan alacağız artık. İşe gidiyoruz, geliyoruz. Akşam gideceğiz, sabah geleceğiz. Arkadaşlar burası e, evime yedi kilometre toplam, tam hesapladım. yedi bin, altı bin dokuz yüz metre falan işte yedi bin. E, buradaki en büyük avantajımız e, bu kardeşim kuştan anlıyor, hayvanları seviyor. Boran kardeşim zaten kuş besliyor. Hayvanları seviyor. Boran'ın kuşlarına da fare dadanmış. Biraz oradan şey yapayım. Kapının kenarlarında açık.
Yaklaşık otuz tane kuşumuzu yedi.
E, yaklaşık otuz kuşu yemiş. O da işte yoğunluktan dolayı pek ilgilenemiyor arkadaşlar. Şimdi e, buranın ruhsat işlemler için e, uğraşıyor. E, ruhsata göre, güzergaha şeye göre, yani kurallara göre ayarlaması lazım. Zeminler, fayans, su giderleri, işte karantina odası.
İnşaat, inşaat şeyinde
Evet, inşaat aşamasında olduğu için hani karantina odası şu bu. Bakın bu cam buralarda hep buraları koruyor. Yani karantina odası şu bu. Bu açıklıklar var duvar diplerinde. Oralardan girmiş arkadaşlar. Kümesi Boran'ın burası. Şu kenarlardan girmiş büyük ihtimal, bakın şu ara var ya. Büyük ihtimal oradan girmiş. Bakın burada da cesetleri buraya atmış Boran. Salmalara koymuş ama buna koymazsa bir şey fark etmez. Buradan yine girer fare.
Yok girer, her türlü giriyor zaten.
Heh. Çünkü arkadaşlar fare öyle bir şey ki, kapıyı aç da ışık girsin.
O zehirli değil mi? Giriyor.
Fare öyle bir şey ki kuyruğunun değil geçtiği her yerden geçebiliyor.
Bak şuralar da açık ya Hüseyin abi.
Ya evet aynen, bak şu köşelerden de girer.
Onlar yaparız biz.
Aynen. Bakın yavrular nereye sığınmış korkudan.
Evet.
Şimdi ben yavrulu olan kuşları getireceğim arkadaşlar. Mesela bu salmaya bir takım. Efendime söyleyeyim bu salmaya bir takım.
Ya normalde bunlar sürgülü de bak şu şekilde.
Ya şişmiş, işine pislik yapmış.
Ha, aynen, bir de şuradan şişiyor.
Bir de bunlara su değmiş.
Aynen.
Onlar ayarlarız.
Onları şunları değiştiririz Hüseyin abi.
Ayarlarız. Ya zaten bize ne kadar lazım?
Yaparız onları.
on beş gün yirmi gün yavru yeme düştü mü?
Aynen. Aynen.
Tekrardan yerine alırız. Uçum kümesimize alırız. Onu sistemini ayarlarız.
Bak burası delikti. Şuraya da göster. Şu altı delikti, onu kapattık burayı.
Ha, bu, buraya beton dökmüş. Alttan, ama en önemli yer o kenarlar abicim.
Beton döktük de.
O kenarları.
Kenarlar, o, biz orayı göremedik Hüseyin abi. Şey vardı. Ee, sandıklar vardı orada.
Evet.
Ondan göremedik. Yan, yan tarafı da doluydu.
Bir de bu duvar pütürlü ya bak.
Nereden giriyor falan.
Bu duvar pütürlü olduğu için buradan çıkar.
Aynen. Tırmanıyor. Aynen.
Tırmanır yani fare.
Yapacağız güzel. Fayans da yapabiliriz belki.
Ya ben burayı belki depo yaparız. Orada bir yere kümes yaparız ya.
Aynen. Öyle yaparız büyük ihtimalle.
Orayı ayarlarız. Kuşların hepsi orada olur. Kuşları yan yana dizeriz. Kuş bölümü orası olur yani. Güzelce telle çeviririz. Çitini mitini yaparız, anladın mı? Güzelce çit alan. Hani köpekler de salındığı zaman oralara girmez. Ayrı bir bölüm gibi olur. Güzelce oralarda e, gezilir.
Yaparız orayı kapatırız.
Şunları faaliyete geçeceğiz arkadaşlar. Pazartesi betopan gelecek. E, bunlar da köpekler için yine betopanla kapatacağız.
Bugün bugün sacıları falan alacağız.
Ha, bugün size gelecek. İşte bu
Demirler yan e, bahçe demirleri gelecek.
Boran bu arada evde taşıyor. Onun engame şeyi var. E, telaşesi de var. Yani yerimiz açık arkadaşlar. Yerimiz çok güzel. Kümes bakın şöyle göstereyim. Tam karşıda köşede olacak. Yani muazzam yer arkadaşlar. Açık alan. Şöyle tekrar şu tarafa gideyim.
Şimdi falan bitirecek.
Evet, çim, çim makinesi falan var. Yani burada durdukça artık Boran yabancım değil zaten, benim kardeşim gibi. yirmi beş senedir tanıdığım, yirmi senedir, yirmi beş senedir tanıdığım bir arkadaşım. Ya o bana ne zamandır gel diyordu. Ne zamandır söyledi. Bakın arkadaşlar açık alan. Kuş oraya oynayacak, ortaya oynayacak, istediğimiz yere oynasın. Ya ne zamandır gel diyordu. Hani ben orada Nasuh'la beraberiz. Bir yükümüz de olmuyor diye düşünüyordum. Ama insanlar farklı şeyler düşünebiliyor. Zamanla fikirler değişebiliyor. İki sene orada kaldık. Şimdi Boran kardeşimle burada devam edeceğiz. Şimdi oradaki aynen oradaki tellerimi de alacağım.
Burası da yol.
Oradaki tellerle burayı komple kapatacağız. Boran'da da tel var. Bugün direkler gelecek. Komple tel örgümüzü kapatacağız. Kargalara bak ne güzel geziyorlar. Aferin. Aynen karga olsun, ben kargayı severim.
Ya güzel.
Ben Koçtaş'ın arkasında beslerken kargalara yumurta bırakıyordum kümesin üstüne.
Ha.
Karnını özellikle doyuruyordum. Oralardan gitmesinler diye.
Falan şey yapalım.
Bunlar çok zekidir. Ha, tek sıkıntı ne biliyor musun? Yumurta veriyorsun, alıştırdın ya. Kümesin kapısını açık unutmayacaksın.
Yoksa gir.
Girer yavru, yumurta ne varsa toplar gider.
Hmm.
Çok uyanık. Ve hemen orada da yemez ha. Toplar götürür bir yere yığar, ondan sonra yer.
Aynen.
Evet arkadaşlar, mekan bu.
Yeni mekanımız burası. Nasip olursa şimdi e, nakliye işiyle konuşuyorum. Vinç minç. Hani şu arabaya getirip yükleyip getirelim dedik ama bazı kümeslerim ağır. E, getiremeyeceğim o şekilde. Ne yapacağız? Bununla malzemelerimizi taşıdık çoğunu. Ama şey yapacağız. Adını sen söyle. E, başka bir sistemle, yöntemle.
Vinç.
Vinç olabilir. Kurtarıcı, kurtarıcıya kaydıraklı kurtarıcıyla çekmiş olabiliriz.
Kaydıraklı. Kaydıraklı vinç.
O şekilde yapacağız. Geçelim ön tarafa doğru abicim. Yani burası hem korunaklı, e, Junior'ı zaten oraya, Maya'yı oraya bağlayacağız. Hem korunaklı hem sakin, e, güzel olacak. Biraz mesafemiz var, yedi kilometre, sıkıntı değil. Günlük on beş kilometre gidip geleceğiz. Gidip geliriz. Bu hayvanlar için, bu canlar için hiçbir sıkıntı olmaz. Kafam rahat olacak. Hani ben gelmesem de abicim bir yem at dediğim zaman birer tas yem atacak arkadaşımız, kardeşimiz burada, hep sıkıntı yok. Ee, aynı zamanda buranın da YouTube kanalını açtık arkadaşlar. Ee, onların da çekimlerini. Bunlar nereye geçmiş buraya?
Bunlar geçiyor ya. Kenemene bırakın abi.
Ha iyi.
Diyemem.
Yerler. Ee, YouTube kanalı olacak.
Burada, burada da kuşlarımız var. Denizden geldi.
Ha bak burada şeyler var. Bora'nın Denizli'den göndermişler.
Yavru da bunlar.
Yukarı mı çıkmışlar? Ha yukarı çıkmışlar. Şöyle arkadaşlar göstereyim size. Görebildiniz mi bilmiyorum da şuradan göstereyim bari. Ah, bozkirli. Bu bozkirlilerden bende de var aynı soylardan. Bozkirli değil ama gök bir tane dişi var. Boran uçur diye vermişti o zaman bana. Kardeş güzel kuşlar demişti. Kapandı mı? Kapandı. Bu şekilde arkadaşlar buranın da YouTube kanalını videolarımda geldiğimizde artık burayı ayarlayalım, paylaşacağız ve güzelce devam edeceğiz. Evet, bu videomuz da böyle olsun güzel kardeşlerim. Yeni mekanı size göstermek istedim. Ee, kendin aynen çekeriz.
Yapım aşamalarında da çekip atarız.
Gelişmeleri çekeriz. Günlük çekeceğim ben size neler yaptık, ne ettik. Ee, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlaka kümeslerin yeri hakkında bilgi istiyorum sizden. Koyacağımız konum hakkında. Fikirlerinize saygı duyuyorum. Sizlerin fikirlerine güveniyorum. Benim fikrim oradan yana. Yılların tecrübesiyim ama bakarız, ayarlarız, sıkıntı değil. Hoşça kalın, esen kalın.